Oyun Kutusu Community'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın hesabında kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tik var. Arkadaşım biriktirmiş. Burada tik var. Sonra da arkadaşlar burada kutular var. Arkadaşlar şimdi açalım. Önce elması alalım. Sonra da altını alalım. Altını aldık. Şimdi de küçük kutuyu açalım. Karakter çıkması tiki alacağız. O iyi oldu. Nasıl olsa o da bir karakter. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Bence çıkmayacak. Yazık oldu emeğine ya. Aa, bir şey geliyor. Efsane olsun lütfen. Max! Max çıktı. Max çıktı arkadaşlar. Max çıktı. Oha, Max çıktı. Şu Mega'dan da bir şey verir mi? Yok, vermezmiş. Ama Max çıktı olsun. Şimdi buradan 5'te
Molaya girecek. Hadi çabuk ol.
Şimdi buradan da tiki alalım arkadaşlar. Squeak mi gelecek acaba? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tik. Tiki aldık ve Max çıktı. Şimdi bir oyuna girelim.
5 dakika sonra kapanacak.
Abi benim videomu...
Bak ne diyorum sana?
Ah, olmuyor arkadaşlar.
Diyorum sana.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, Max çıktı ama. Dene desek dene de olmuyor arkadaşlar. Bakım molası oldu oyun. Biz de o zamana kadar şey yapalım. Kostümler işte. Burada Akıncı Bo var. Akıncı Bo var arkadaşlar. Abim beni şu an sinirlendirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben de buna kanıyorum. Burada Akıncı Bo var. Burada El Primo var. Brock sahilde var. Robomite var. Sen ne biçim bir abisin be? Arkadaşlar ne yapıyor burada ya? Ne biçim abisin be?
Haydut Colt var. Kara Şövalye Jesse var. Oranlarımıza bakın, düştü mü? Efsane oranları BN oranlarımla aynı resmen. Gizemli böyle destansı çıkabilir. Çok yüksek. Max çıktı. Max, Max, Max. Arkadaşım inşallah sevinir. Resmimize bunu yapalım. Arkadaşım inşallah sevinir arkadaşlar. Kulübümüze gelin arkadaşlar. Kulübümüz böyle. Gelebilirsiniz. Harita oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu video kısa olduğu için özür dilerim. Ne yapayım yani? Kısa oldu. Keşke bir maç atabilsem. O zaman 22 savaşçı oldu hesabım. Max çıktı. Sonra Tick'i aldık. Mr. P çıkmıştı arkadaşıma. Şimdi size adını vermek istemiyorum arkadaşımın. Sonra Genie'si var. Pam. Yani güzel bir hesabı var. Yani ben seviyorum. Yani şeyden daha bağlı. Tomar 753 desek Tomar 753'ün Amber var ve Genie'si var. BN desek hiç efsanevisi yok. Hep balsız oluyor. Zaten bugün BN'de mega kutu açtım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı yani. Hiçbir şey çıkmadı. Böyle. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.